Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle kuryecilere ve ilk motorunu seçmek isteyenlere bir video hazırlayacağız. Konuğumuz S Y M X Pro iki yüz yirmi beş.
Drink till I'm drunk, yeah. Smoke till I'm high, yeah. Castle on the hill, wake up in the sky. You can't tell me I ain't fly. You can't tell me I ain't fly. I know I'm super fly, I know, I know I'm super fly. The ladies love luxury, that's why they all fuck with me.
Elimizde şu an iki bin yirmi iki modeli var. iki bin yirmi üçte zaten piyasaya sürmediler motoru. iki bin yirmi dört modeli şu an listelerde yüz yirmi bin civarı ama iki bin yirmi iki modelin sıfırını, yani sıfır ikinci elini altmış bin yetmiş bin arası bir fiyata alabiliyoruz. Biz de kurye işi yapacaksak biraz maliyetini düşürmemiz gerektiği için bu modeli çok rahat tercih edebiliriz. Bendeki motor şu an rodaj sürecinde olduğu için tam net veri veremeyebilirim ama hani zorladığımda bir yüz kilometre hıza ulaştım. Şöyle bir şey de var, seksenden sonra aşırı bir titreme yapıyor. Şehir içinde kullanacağımızı düşünerekten çok sıkıntı yapmıyorum ama uzun yolda da çok zorlar çünkü yüz kilometreye kadar aşırı bir titreşimle gitmek zorunda kaldım. Tabii bu rodajda olduğu için de böyle yapıyor olabilir. Motoru kullanan arkadaşlar varsa onlar daha net bilgi verebilirler yorumlarda. Ayrıca rodaj süreci ve motor alırken nelere dikkat etmeliyiz gibi sorularınız için de şuralara bir yere bırakırız videomuzu. Onu da izleyebilirsiniz. Şöyle bir dış görünüşe bakacak olursak çok bakacak bir şey yok. Tipsiz bir motor. Yani ben caddede paket atacağım ya diyorsanız C B R'la paket atanları gördüm. Olur mu? Olmaz ama yapan da yapıyor. Ee, onun dışında koruma demirleri, yani benim normalde hiç hoşuma gitmez. Hiçbir motorumda da kullanmadım. Ama bunda gözüme çarpmadı. Muhtemelen kurye motoru olarak incelediğim için. Lastikleri fabrika çıkış lastik. Değiştirmekte fayda var. Çok bir güvenlik hissi vermiyor insana. Ama lastik boyutu çok iyi. Yani motoru yerden epey yükselttiği için böyle bir kaldırımda inip çıkarken böyle sizi havada asılı bırakmayacaktır. Arka lastikte iki tane amortisör var. Muhtemelen rodajdan sonra daha da bir açılacaktır. Ama sürüş konforunu güzel etkilemiş. Ekstradan arka lastikte kampana, ön lastikte disk fren var. Biraz sizi yorabilir çünkü A B S sistemi yok motorda. Hani arabada manuelciler vardır böyle, ben vites atarken keyif alıyorum diyenler. Bunda da bu fren ayarını yaparken hoşlanıyorsunuz ki ben çok hoşlanıyorum. Farlar ve aydınlatmalardan bahsedecek olursak halojen farları var. Yani fiyat performans motorundan zaten L E D beklemiyoruz. Ama e, ön far aşırı kötü. Normalde de uzağa görmüyordum. Akşam yolda giderken kör oldum. Çünkü hiç aydınlatmıyor. Kaç tane kasise, kaç tane çukura girdim sayamadım. Şimdi bir scooter'da aradığımız en büyük özellik bence sele rahatlığı. E, bu scooter'da ondan yok. Yani taş gibi selesi var. Kuryeci adam da bütün gün bunun tepesinde oturacağı için bence konfor sele taktırmak şart. Ama şu açıklığı çok beğendim. Yani buraya çantanı asarsın, kaskını asabilirsin ya da yedek kaskını asabilirsin. Ayrıca yüksek boylu arkadaşlar için hani diz mesafesi de oldukça geniş. O yüzden buraya artı puanımızı veriyoruz. Şimdi seleden gidona doğru ilerleyecek olursak, yani gidonun e, kullanım falan rahat ama hoşuma gitmeyen şu takozları var.
Yani bilmiyorum, diğer modellerinde de var. Bende S Y M Jeton dört iki yüz var. Onda da aynı, e, takozdan var. Çok fazla, nasıl diyeyim, yüz on üç kilo bir motor yapıyorsun. Aşırı hafif, aşırı kıvrak, gerçekten böyle incecik bir motor. Yani her, e, boşluğa, her açıklığa girebiliyorsun. Ama neredeyse bir on santim uzatacak kadar motoru takoz koyuyorsun. Muhtemelen çıkarıp yeni parça takılabilen bir şeydir. E tabi gidonu uzatınca aynaları da geniş tutmuşlar. Buradan ben bir artı puanı veriyorum. Çünkü aynalar ne kadar geniş, güvenlik o kadar iyi. Evet arkadaşlar, e, anahtarımız motorumuz kadar sade ve gösterişsiz. Şöyle takıyoruz anahtarımızı. Sağ tıkla motorumuza elektrik gidiyor. Burada marş düğmesi var. Her motorda klasik olduğu gibi. Sol tarafta <clears throat> kornamız var. Gayet yüksek sesli. Sağ ve sol sinyaller var. Dörtlümüz yok. Uzun farlar, kısa farlar ama dediğim gibi zaten farlar hiçbir işe yaramıyor. Tek güzel yanı kuryelere özel selektör koymuşlar. Bence arkadaşların çok işine yarayacak bir özellik. Bendeki S Y M Jeton dörtte bu özellik yok mesela. Eksikliğini hissettiğim oluyor. Ayrıca onun da videosunu çektik. İzlemek isterseniz yine şuralara bir yerlere koyarız. Ee, o da size farklı bir motor fikri sunar. Şöyle ekranından bahsedecek olursak yine burada da hiçbir şey yok. Neyse ki hiçbir beklentimiz de yok. O yüzden beklentilerimizi karşılamıyor gibi bir derdimiz de yok. Yani bir hız göstergesi var. Böyle ibreli, sarı ışıklı falan bir gösterge. Burada yüz kırk diyor. yüz kırk sanmıyorum ki görsün. Her motorda olduğu gibi yüksekten vermişler. Ee, kilometresini gösteriyor. Sayacı var. Bu tarafta benzin ışığı var. Motor lambası var. Şurada sağ olsunlar S Y M kendi amblemini bir ışıklandırmış. Onun dışında uzunlarda far sinyali yanıyor. Sol ve sağ sinyallerle de bitiriyoruz. Arkadaşlar anahtarımızı tekrar yine taktık. Sola bir tık ettirdiğimizde selemiz açılıyor ama ben seleyi açmak istemiyorum. Çünkü büyük hayal kırıklığı. Hani kurye motoru yapıyorsun, diyorsun ki bütün olayı çantada taşı. Çünkü yani burada ne bir kask sığacak. Yani suyunu koyarsın max. Yani cüzdanını falan atarsın. Böyle küçücük, e, bir bölme yapmışlar. Ekstra yine en nefret ettiğim olaylardan biri benzin kapağı. Niye selenin altında? Yani bu adam kuryeci. Burada hem çantayı bir ittirip kaktırsın, hem işte bagajı açsın, hem benzin alsın derdi var. Benzin kapağının burada olmasından her ne kadar rahatsız olsak da iyi bir benzin deposu var. sekiz litreye yakın benzin alıyor. Ve yaklaşık bu sekiz litreyle de full depo iki yüz elli üç yüz kilometre yol gidiyor. Bu da demek oluyor ki kilometrede bir lira otuz kuruş gibi bir şey yakıyor. E, ticaretle uğraşan adama göre de iyi bir fiyat.
Eksileriyle artılarıyla S Y M X Pro iki yüz yirmi beş böyle bir motor. Bahsetmeyi unuttuğumuz mevzular varsa yorumlarda devam edebiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize ve motorunuza çok iyi bakın.